Ben Joe. Bugün bir dakika kayıttan bakayım. Evet. Bugün altı bin kupa, kupa hedefine kaldığım yerden devam ediyorum. Özür dilerim, şu an çok fazla enerjim yok çünkü yarın düğün var. Kuzenimin düğünü var. Ona gideceğim. Ee, ki artı uykusuzum. Acayip uykusuzum hem de, hani normal bir uykusuzluk değil. Ee, şu an beş bin iki yüz otuz sekiz kupadayım. Bir el atmıştım. Destem aynı, bir tek sarmaşık dokuzuncu seviye oldu. Onu klandan istemiştim. Ha, bak hala duruyor burada. Klandan istemiştim. Ondan dolayı e, dokuzuncu seviye oldu. Şimdi başlayalım. <laughs> Bir de oğlum videolarımı falan görürseniz e, like atın lan, Allah'ınızı kitabınızı sevenler. Bol şans. Bir de öpücük. Adamda cadının evrimi var. Ananı avradını. Aslında onu var ya nasıl durdururuz biliyor musun? Şöyle bir atarız. Okey. Hmm. Şövalye onu görmeseydin iyiydi be. Atacağım çünkü kuleye bir gram bile olsa hasar vermek istiyorum, biliyor musun? Bir tane daha at. Ah. Hoppa. İyi ki iskelet ordusu atmamışım lan. Hop bir köstebek. Bir şövalye. Valkür elimde tutacağım. Çünkü e, şeyden dolayı birazdan evrimli cadı atacak bu. Dışarıda Ağustos böceği var ama. Tamam, şunu atalım. Pekka atacağım bu sefer amına koyayım. Hadi bakalım. Şu an biliyorum maçı sattım. Ki şu an iksirimi de bitirdim. Ama şöyle bir şey yapacağım. Ki yapabilirsem çok güzel olacak bu. Aklımdaki şey olursa, ki oldu da, yerim ya ben. Şövalye. Hoppa.
Bu arada adamın klan adını daha yeni fark ediyorum. Tanrı'yı ilk başa koy diyor. Ne anlamda diyor acaba? Şöyle yapacağım. <laughs> Enayi. Vur lan Pekka. Adamım benim be. Niye kastı lan bu kadar? Bir el daha atıyoruz. Bu adamın kullandığı şey bende de vardı sanırım. Bol şans. Kalp. Mezarlığın bir tane versiyonu var. Şeyle oynanıyor diyecektim. Domuzcuklar oynuyormuş. Hayır. Çok kötü bir şey yaptım. Az önce çok salakça bir şey yaptım hem de. Benim direkt atağa çıkmam lazım. Köstebeği nereye koydum? Diyorum ya bazen elimin ayarı yok, elimin ayarı yok diye. Gerçekten yok. Şimdi bak şimdi. Adamın level'ı güzelmiş lan. İyi iyi. Yani takdir ettim. Bu geri zekalı yine aynı şeyi yapıyor ya. Allah'tan böyle şey biraz benim. Hmm, the fuck. Kart seviyelerim yüksek. Mesela dur bakalım. Pekka ne kadar alıyormuş? Ha, eskiden böyle yapınca gözüküyordu lan. Üstüne basılı tutuyordun gözüküyordu. Yani şey, kaç vurdu, ne kadar vurdu falan. İmparatorluğu atacağım. Köstebek. Şövalye. Oyunun başına geri döndük.
Ben çok salakça bir şey yaptım ya orada. Onu, onu ben de fark ettim. Eyvah! Ananı s- Uf. Ödüm bokuma karıştı. Bir Pekka mı atsam ya? İlk başta bir sarmaşıklar atayım. Sonra bir Pekka atayım. Garanti alayım. Ardından bebeklerim bir şey, ne onun adı? Barbarlar. Ee, ne atacağımı düşündün ki oraya. Aldık aldık. Çok çok rahattı. Tamamdır. İki. Yani o az önceki maç ikinci maçtı. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. İyi, güzel güzel. Hmm. Sen bunu adam beş yıldır oynuyor. Yarra yedik. Şimdi sen neyin toksikliğini yapıyorsun ki anasını satayım? Ben sana kötü bir şey demedim. Kötü bir şey yapmadım. Ben tam tersine sana bol şans deyip kalp attım anasını satayım. Sen niye bana böyle bir şerefsizlik yaptın ki? Aa, adam oynamayı biliyor. Adam gerçekten oynamayı biliyor çünkü ee, köstebeği önceden tahmin edip atmıyor. Bak ananı şimdi sikeceğim he. Yapmayayım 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 diyorum. İlla zorla küfür ettiriyor, üstüne bir de toksiklik yaptırıyor ya. Telefonu şarjdan çıkarttım ha. Bir tane daha vur. Çok güzel. Şimdi ben oraya alırım amına koyayım. Geri zekalı. Bir de aynı yere atıyor. Sen ne bilir şuradan amına koyduğum salağa.
Bir sermaşık pozisyonu. Gördün mü? Gördün mü? Hadi bir daha at. Hadi bir daha at. Hadi. Oğlum niye atmıyorsun? Korktun mu lan? Köpek herif. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. İstediği kadar vursun. Ben sana üç taş çekmezsem benim de adım Ömer değil lan. Oğlum senin roketin bir şey sökmez sökmez. Yani ne yapacaksın? Roket attın. Oo aman tanrım roketim mi var diyeceğim. Ne diyeceğim? Hadi at bir daha at ya. Az önce adamdın yani. Kaç oldu lan bu? üç oldu. Bir çıkalım. İşte şu sandıkları mandıkları bir şeyler açalım. Bu ne oğlum ya? Sir golemi verdi. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. on beş milyar dolar altın. Oh yeah, efsanevi. kırk sekiz tane klon ne? Şundan kırk sekiz tane verseydim vallahi var ya oturur şuraya ağlardım. Şampiyon kullanılıyor muymuş? Bilgi diyeceğim, bir dakika dur. Hmm, diyorsunuz.
Oğlum şunun şeyi yok. Şu yıldız puanı yok. Basamıyorum ya. Bir de şuraya bir şey gelmiş diyordu. Aa hayır, ben bu emoji istiyordum ya. Çok güzel emoji. Ee, cadı anlamsızca güzel bir karakter bu arada. Şimdi dur. Son durumlara bakalım. beş bin üç yüz yirmi beş kupayım şu anda. Ee, beş bin üç yüz yetmiş beş olacağım. Bu videoyu da kısa tutacağım çünkü ciddiyim. Ee, düğün var. Düğüne gideceğim. Daha merkezde düğün bu arada. Ben ilçede oturuyorum. Düğüne gideceğim. Cart curt orada bir şeyler yapacağız. Oo, benim feriştahım var ya. Tak tak tak. Neyse, söylemeyeceğim orayı. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Eğer videolarım karşınıza çıkarsa lütfen abone olun. Çünkü hani en azından kendimi biraz bile olsa geliştirip arkadaşlarıma e, hava atmayı, hava atmayı derken onlara laflarını geri yutturmayı istiyorum. Ki bunu yaparsam çok güzel olacak. E, bir de yüz abone olursam Supercell Creator'lığa başvuracağım ve eğer ikinci seviye, üçüncü seviyede olursam yurt dışına e-spor sunumlarına gideceğim. Belki orada görüşürüz. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.